Bir daha karşılaşmayalım Kerim. Ne zaman Osman Baba?
Yarın evlat. Allah kısmet ederse. Geleceksin değil mi?
Gelmeyeceğim Osman Baba. De ki ben yokum. De ki böyle bir adam yaşamadı. Adımızı varsın kimse bilmesin. Sen de unut Osman Baba.
Peki nerede, nasıl yaşayacaksın?
Halkın içerisinde. İnsan gibi.
Kadir.
Neyindi?
Neyim değildi ki? Babam, anam, evim, yuvam, her şeyim. Vurdular. Yüreği soğumuş bir cani acımadan öldürdü onu. Kadir!
Kimdi o adam? Cenazesine gittiğin adam kimdi Osman Baba?
Ne cenazesi? Kimsenin cenazesine gitmedim ben.
Kimdi o? Çünkü onu ben vurdum.
İmkansız. Olamaz.
Ben öldürdüm Osman Baba. Sevdiğim kızın babasıydı o. Seni böyle ağlatan nedir? Konuş baba. Osman Baba, konuş. Delirmişim zaten. Çıldırtma beni. Konuş. Konuş. Konuş!
O senin babandı Kadir.
Ne söylüyorsun sen? Bunadım mı ben? Yani... Sevdiğim, öptüğüm, kim kız?
O kardeşin değil. Zerrin öksüzdü. Baban da buralarda yetişti Kadir. Başka bir kadına tutulmuş diye duyduk. Anneniz gururlu ve inatçıydı. Sizi Selim Bey'den kaçırınca Selim Bey Zerrin'i evlat edindi. Sevgisi dahil her şeyini verdi ona. Ben bunları öğrendiğimde çok geç olmuştu artık. Bu ne acı kader! Bu ne biçim kader!
Kader değil bu. Kerim'in işi. Yaktın beni Kerim.
Yaktın! Sen yaktın, yaktın.